Evet arkadaşlar, bugün Ad Bulamıyorum kanalına hoş geldiniz. Ben bugün Roblox'ta hacker oluyorum. Hatta hacker menüsünü de göstereyim. Çizdiğim yer hacker menüsü. Sarı çizdiğim yer hacker menüsü ama telefon menüsü yani o kadar iyi bir hile olmasa da ben çok seviyorum. İlk önce bu elde bu. Beni banlamayı unutmayın. Banlamayı, ben banlamayı bilmiyorum. Ad bulamıyorum. Nokta doksan, ay nokta diyorum, sıfır doksan yedi. Hadi başlayalım. Şimdi ben bir görev yaparak başlayacağım. Birkaç görev. Bak mesela. Çıktım artık. Dur. Benim özel bir hilem var. Aa, çıkmış. Süper. Hoş ötüyor. Bak süper zıplama deniyor buna. Hatta çok zıplama diyorum ben de. Düşme düşme düşme. Şimdi rampadan uçacağım. Aa, merdivenden tırmak daha iyi de. Böyle de süper ya. Eğlenceli. Bu arada ben Happy Mod'da indirdim ama sürümü eski. Hiç bir şey yapamayacağım. Şimdi hadi gitme vakti. Şimdi hadi onun orada gideceğiz ve ben hatta bir hesabım vardı hileli. Ona bir şey oldu. Neyse gitti. Yoksa ona bakmak istemezdim. Ah, kazandım. Güzel güzel. Şimdi ise sıra şeye geldi. Tabii ki. Tabii ki hedef. Süper. Hatta beni bul da yapar. Önce ben beni bul yapacağım. Beni bul. Hızlı koşma oldu. İşte hızlı koşma süper olmuş ama hızlı koşma yok. Şimdi o neredeydi? Ben bu hileli oynarken bunu yapamamıştım. Ya, direkt kafam ya. Buna deniyor ki yok yok. Hem bu Roblox oluyor. Ben çok beğendim. Ve şimdi şöyle uzat. Böyle hilesi var mı? Yokmuş. Ya buna nasıl? Ben ise minik bir şey yapacağım. Şunu ben hemen yapıp geliyorum. Yapımı tam yapmadan onu yakalamışım. Şimdi nerede oluyor diye. Ben bu Voldemort'un eski oyuncusu. Ama tam hatta. Sanki ağacın bir yerlerinde oluyor gibiydi ama. Şöyle ortaya çıkar. Aynen. Adam. Yok. Şimdi bayram mı? Ağacın mı bir yere oluyordu.
Hadi bulalım. Hem bu arada diş doktorundan geldim. Dişim çektiler. Ya haçva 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 hayır düşme haçva. Hadi yakala, yakalayamıyorum. Ama hilesiz oyuncular da buraya nasıl? Siz banlamayı unutmayın beni. Şu an alalım. Değil mi? Yok, ağacın bir yerinde. Ama sanki, yani sanki bir ağacın bir yerinde. Bitti mi ya? Dur ben onu bulup geleyim en iyisi. Kaç saattir arıyorum ama bulamıyorum. Şu ağaçta mı? Ya kamera. Gözlüyüm. Çekil önümden çekil. Neyse. Şöyle biraz daha ben iç kamerayla alayım da bu çok zor oluyor ya. Ha, kameram nerede he? İsterseniz bir, bir yoruma beni banlamanıza bir şey yazmanızı istiyorum. Şu an böyle aa, böyle ya bir daha hileli oyunlar çeker misin şu ya böyle deyin. Ben çekeyim. Çünkü ben de çok ya kuş ötüyor çok fena. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama ben şu görevi iptal mi etsem? Çünkü bir saat bulamadım. Nerede bu ya? Zaten o ilk önce oynadım hileli de bulamamıştım. Ben şuna bir bakıp oyundan çıktım. Çünkü başka oyun oynayacağız. O bulma görevi çok zor bir yerdeymiş. Ve şimdi bir oyun seçip ben hemen geliyorum. Yine bu ilgili bir şeyler. Bu adı eskiden bomb'du. Ama şimdi zaten burada ortasında yazıyor ama bomb yazınca çıkıyor. Hadi bunu gireceğiz ve süper bir hilem var. Kuş çok fena ötüyor. Bitiyor kapatınca hala ötüyor. Ve bununla süper bir hilem var. Şimdi hemen açalım. Yine tabii ki çok hızlı. Sonra da duvardan geçme falan işte. Şimdi çok güzel olacak. Hem bir hile yere iki dakika gitti çıkıp girdim sonra da geri geldi. Çok hızlı zıplama. Hatta ben bir kere hile ben adminim dedim. Ee, alayı ne oluyor? Aa, teşekkür ben miyim oyunda? E, iyice ben altlara girdim.
Niye alta girdim? Ben bir reset çekeyim. Tamam, içerideyim. Sorun yok. Ben çok zıplamayı kullanayım en iyisi. Sen benim kardeşlerimden bir nasıl öldürebilirsin? Bir şey ama. Ben hemen önünde doğdum. Gel buraya. Çok uçuyorum onu ben bazen. Tamam. Şimdi başlıyoruz işte. Bom. Şimdi tamam, ben iki dakikada şuraya ben bir şey yapmak istiyorum. Minik bir şey. Hatta bunda duvar hilesi lazım mecbur. Ben bunu buranın içerisine gideceğim de ondan. Allah. Tam kapatalım. Şimdi şuraya yapalım o zaman. Minik bir şeyler. Yani o kadar da büyük değil. Minik. Mini boy. Saçmaladım. Dur şu adamlara yardım edeyim. Kuş uçmaya çalışıyor ya. Burada bu bildiğin Muhammed kuşu o. Ben buradan çıkacağım. Ne olsa duvardan geçmem var. Bombalar gelince yapacağım. Daha iki dakika var. İki dakika geçsin. Ben sizi bu videoyu açacağım. Ve başladık. Ve insanım güzel, iyi. Böyle bir yapı yaptım ben. Şaşırdım. Oralara geçin de. Bombalar geliyor, görmüyor musun? Şimdi ben duvardan geçme işleri başladı. Bakalım patlatacak mı? Patlatamıyor. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Peki ben onu öldürebilir miyim? Öldüremiyorum. Beni patlatmaya çalışıyor. Bakalım. Bak şimdi patla. Canım gidiyor yine de. Acayip. Ben şöyle güzel bir. Valla adam hacker galiba. Hayır gelmeyin. Lütfen gelmeyin.
Öldük. Neyse. Ben ya kuş çıldırdı. Ben en iyisi bomba olarak hile yapayım. Duvardan geçme işleri de olacak tabii ki. Tamam. Beni demek ki sandınız. Ben de yanınızı yıkarım. Ya adam. Adam boş yere yık. Ben niye sadece topraklar yaptım? Ben orayı yıkmayacağım. Hani bomba... He orayı bir yerim göre açıklı. Patla. Her yeri patlatacağım. Wow. Aha kırıyorum, parçalıyorum, döküyorum. Çok az daha oynayayım sonra da bitireceğim. Pom. Bayağı acayip şeyler yapıyorlar. Abi patlamıyor. He. Dur şöyle gideyim bari. Canı gitmiyor. Tamam. Ve arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşürüz. Ve bay bay. E şunlar hız demeyin, onlar da belirli bir yere. Ve bye. Bu sefer yüz çizmiyorum.